Herkese merhabalar arkadaşlar. otuz bir artı üçten <laughs> herkese selam. Ben yine hastanedeyim. Dün kontrolüm vardı, onun için gelmiştim. Ee, ama N S T'de sancılarım çıktı. Doktorum da riske atmak istemedi. Yatışımı yaptılar. Ee, Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ndeyim biliyorsunuz ki. Burada ilk böyle doğum başladığında sizi yoğun bakım gibi bir yere alıyorlar, doğumhane gibi bir yere. Ee, orada kaldım. Hepsi gayet ilgililerdi. Doktorum da olsun, işte ebeler, hemşireler, gerçekten hepsi çok ilgililer. Ee, beni hiç yalnız bırakmadılar <laughs> zaten. Çünkü artık üçüncü kez böyle doğum korkusuyla karşılaştığım için panik içerisindeyim. Bir de zaten bir korkum var. Ee, bebeklerimiz küçük. Hem ona hem kendim için yenemiyorum bu korkumu. Şimdi odaya aldılar beni gece. Ee, bir şey yiyip içmem yasaktı. Gece artık doktorum sağ olsun <laughs> ee, beni su börekleriyle besledi. Suyumu içtim. Şimdi odamdayım. Kahvaltımı yaptım. İşte doğumu durdurulacak, durdurması için e, ilaç verdiler. Hem dün hem bugün de devam edeceğiz. Bir de biliyorsunuz geçen haftalarda, yani yirmi sekiz haftada ben yine hastaneye yatmıştım. Erken doğum riskiyle. Ee, hala erken doğum riskimiz var. Bunun için hastanedeyiz zaten. O zaman bana e, ciğer geliştirici iğne vurmuşlardı. İki doz. Şimdi hatırlatıcı olarak iki doz daha e, vurdular. Bugün ikinci dozumu vurulacağım. Dün bir doz vurdular. Bugün ikinci doz olacak. Yani bugün hastanede <laughs> ikinci günüm. Öyle yine size hastanede neler olup neler biteceğini çekeceğim. Bir vlog yapacağım. Ee, benimle aynı dönem böyle hamileliği geçen ikiz anneler, riskli gebelik olan çok böyle anneler varmış. Ee, umarım sizlere de böyle bilgilendirmek amaçlı çektiğim videolar işe yarar. Benim sürecim bu şekilde. Ciğer geliştirici iğnelerin vurulması bizim için iyi. Çünkü erken haftadayız. Ben istiyorum ki <laughs> dünden beri hocam doğurmayacağım. <laughs> Daha çok erken otuz dörde kadar bekleyeceğim diyorum ama bizim kızçeler herhalde birazcık e, anne babalarını merak ediyorlar. <laughs> O yüzden dünyaya gelmek istiyorlar hemen. E, sancıları dün gece geçti. Gece yoktu. Sabah N S T'de tekrar çıktı birazcık. Ama dün felaket bir sancı vardı. Ee, acı eşiği yüksek dediler ama ben hiçbir ağrı, sancı hissetmedim. Bakalım inşallah doğa, e, Normal bir şekilde, acısız bir şekilde e, ameliyata girerim. Çocuklarımı kucağıma alırım. Ama şu anda çok erken. Bakalım. üç hafta biliyorsunuz yirmi sekizden otuz bire geldik. Şimdi bakalım ne kadar daha duracağız. Bekliyoruz. İnşallah gün gün burada kalırsak, bebişler doğmazsa size bilgiler, bilgilendirme yapacağım.
Bu arada alttaki yoğun bakımda doğum yatağı var. O kadar rahatsız ki e, doktorum zaten o yüzden kıyamadı ve e, normal odaya aldı sağ olsun. Şimdi benim sıvıyla beslenmem gerekiyormuş. Ara öğün getirdiler kahvaltıda peynir, e, işte ne vardı? Bal, zeytin, ekmek, bir de su. Ara öğünde de bunları getirdiler. Kompostomu içeceğim. Bakalım yemekte ne gelecek.
Yemek geldi. Şurada bamya var, börek, su, komposto ve çorba. Ara öğün yemem yasak, sadece yemeklerini yiyeceksin dediler. Ara öğünde de zaten tatlı ve komposto gelmişti. Şimdi hemen yemeğimi yiyorum o zaman. Günaydın. Hastanenin üçüncü gününden size selam veriyorum. Bugün üç gün oldu hastanedeyim. Ee, çok şükür dün N S T'de hiçbir şekilde sancım falan çıkmadı. Muhtemelen verilen ilaçlar işe yaradı arkadaşlar. Biliyorsunuz ben e, sancı şikayetiyle geldim. Yani kontrolümde N S T'de sancı çıktığı için doktorum da risk almak istemedi ve yatışım oldu. Onun dışında hiçbir e, sıkıntım yok, ağrım sızım yok. Buradayım. E, sabah kahvaltımı yaptım hemen. Şimdi vitaminlerimi içeceğim. Bana çok çok soru gelmiş. Hem YouTube'dan hem de Instagram'dan. Ne şikayetiniz vardı? Neden hastanedesiniz? Özel hastanede misiniz? Hepsini yanıtlayacağım şimdi. Ee, biliyorsunuz ben özel hastaneye gidiyordum. Kontrollerim hep, hep oradaydı. Ama daha sonra aksilikler olunca devlet hastanesine gelmek zorunda kaldım. İyi ki de gelmişim. Gerçekten e, beni gözetim altında tuttular. Gerçekten çok ilgilendiler. Belki gelmeseydim evde erken doğum yapabilirmişim. Ee, daha sonra işte bir hafta evde kaldıktan sonra kontrolde yine hastanedeyim. Şu anda e, açılmam hala aynı var ama böyle ilerliyor. Bu bir mucize dedi doktor. Hani e, bizim için bir sıkıntı değil dedi. Çünkü açılması olan bayanlarda iki ay bekleyen bile varmış. Şu anda ben ikiz gebeyim. otuz bir artı dört olduk. İnşallah bu ilaçlarla bir on gün, <laughs> on beş gün daha bebişlerimiz bekler. Çünkü daha erken biliyorsunuz. Zaten küveze alınacaklar. Bunun e, bilincindeyim ben ama e, birazcık daha
Gelişsinler istiyorum. Ee, bu arada ciğer geliştirici iğne vuruldum mu diye sormuşlar. Evet, vuruldum. İlk yirmi sekiz haftada iki doz vurdular. Bir de, e, üç gün önce, yani hastane, hastaneye ilk yattığım gün vuruldum. Yani dört doz vuruldum. E, magnezyum yüklediler. Yine uygun olursa yükleyeceklerini söylediler. E, ve doğumum ilaçlarla dur-, durduruldu. Bir de bana gelen sorular şunlar. İlaç çok fazla alıyorsunuz, bebeğe zararı var mı? Arkadaşlar ben şu anda riskli bölümdeyim. Ee, niye size zararlı bir şey versinler? Doğumunuzu durdurmak için, önlemek için bir tedavi uyguluyorlar. Hiçbir şekilde bebeğe zararı yok. Ee, aklıma gelen soruları ya-, e, yanıtlamak istedim. Yanıtlayayım dedim. Şimdi vitaminlerimi hemen içiyorum ve dinlenmeye geçiyorum. Günlük aldığım vitaminler var. Doktorumun yazdığı. Onları alıyorum. Bolca su içiyorum. Meyvemi yiyorum. Kefirimi içiyorum. Ee, ikiz olduğu için dediğim gibi bebişlerin biri küçük biri büyük. O da normalmiş zaten. Ee, hiç problem değil benim için. Sağlıklı olsunlar. Küçükmüş büyükmüş gerçekten kafaya takmıyorum. Ama, e, sezaryen korkum var. <laughs> Bunu yenemiyorum. İnşallah onu da <laughs> yenersem böyle bakalım. Şu anda düşünmüyorum onu. on beş gün daha veriyorum. İnşallah on beş gün daha bekleyeceğiz. Bu videoda öyle olur mu? Not yazalım bakalım. Ne zaman doğum olacak ben de merak ediyorum artık.
Şimdi N S T'ye bağlandım. Bakalım inşallah yine sancım çıkmaz. Ben hiçbir şey hissetmiyorum ama N S T'de çıkmıştı ilk geldiğim gün. İnşallah durdururlar doğumu. Birazcık bel ağrım var. O da normal dediler. Tekrar doktor geldiğinde söyleyeceğim.
Günaydın arkadaşlar herkese. Bugün hastanede dördüncü günüm. Şimdi vizit gezdiler. Ee, takibe devam dediler. Biliyorsunuz, e, bir aydır, hemen hemen bir aydır açıklığım var. Ama dün gece N S T'de küçük bir sancım çıktı yine. Durdurmuşlardı aslında ama bir anda çıkıverdi. Ben ağrı falan hissetmiyorum. Daha sonra tekrar çekildi. Onda da sancı çıkmadı. Yani <laughs> bugün de buradayım. Kontrol altındayım. İnşallah birazcık daha idare ederiz. Sabah kahvaltı geldi. Kahvaltımı yaptım. Mide yanması çekiyorum. Hamilelikten, e, tuvalet sıkıntısı çekiyorum.
Bunları söyledim şimdi doktora. Bir ilaç verecek mi bilmiyorum. Daha henüz bir haber gelmedi. Bol su içiyorum aslında ama bu haftalarda maalesef kabızlık oluyormuş. Ama çok dikkat edin. Benim şekerim olmadığı için e, kayısı yiyorum. İşte tuvalete çıkaracak şeyler yiyorum ama zeytinyağı içtim. O kadar bana mısın demedi. <laughs> Artık herhalde ilaçla e, olacak bu iş. Öyle. Şimdi sütümü içeceğim. Yatmaya devam.
Ee, bugün gün içerisinde hiç N S T'ye bağlanmadım. Gece bağlanmıştım. Minik bir sancım çıkmıştı. Şimdi tekrar bağladılar. İnşallah sancım falan çıkmaz. Ağrım sızım yok. Bir şey de hissetmiyorum ama işte bebişler içeride rahat <laughs> durmadığı için böyle küçük sancılar çıkabiliyor. Şöyle göstereyim. İkisi birden takılı. Bu arada e, tuvalet sıkıntısı çekiyorum. Kabızlık. E, hem hastanedeyim, stresten de olabilir ama hamilelikte de yaşanıyor zaten, normal. İlaç verecekler galiba bunun için. E, benim için iyi olur, birazcık rahatlarım çünkü çocukları da sıkıntıya sokuyor. Şimdilik böyle. İlerleyen zamanlarda bir şey olursa yine size çekeceğim.
Günaydın. Hastanede beşinci günüm. Bugün otuz bir artı altı olduk. Yarın inşallah otuz iki hafta olacağız. Şöyle hemen e, görevliler camları açtı. Burada cam açmak yasak. Camlar açılmıyor. Görevliler sadece açıyor. Birazcık e, havalandırıyorlar. Geri kapatıyorlar. Ama o kadar güzel oldu ki. Mis gibi yağmur yağmış, toprak kokusu. <laughs> Gerçekten dışarı çıkmayınca beş gündür insan bunalıyor tabii ki. Şöyle hemencik telefonumu yerleştireyim ve konuşalım sizlerle. Ee, gece N S T'ye bağlandım. Çok güzel çıktı. Sancım çıkmadı çok şükür. Benim korkulu rüyam zaten şu anda sancının çıkmasıydı. Ee, ve dün bana ilaç verdiler tuvalet için. O da beni çok rahatlattı. Muhtemelen e, tuvalet sıkıntımdan dolayı sancı çektim. Hmm, ben hissetmedim ama N S T'de görünüyordu. Ufak ufak. Çok şükür gece hiçbir şey çıkmadı. Ee, daha vizit gezmeye gelmediler ama muhtemelen bugün de buradayım. Kahvaltımı yaptım. Hemen üstümü değiştirdim tabii ki. Çünkü kaç gündür aynı pijamalar vardı üstümde. Eşim sağ olsun kıyafetlerimi getirmişti. Öyle. Şimdilik iyiyiz. Bir sıkıntımız yok. İleride bakalım ileriki saatlerde neler olacak yine size aktaracağım. Doktor vizite geldi. Dosyamla birlikte e, şeye gidiyorum. Ultrasona gidiyorum. Ultrasona bir bakacak. E, bir ağrım sızım yok. Gayet güzel dedi. Güzel ilerliyorsun dedi. Ultrasonda bakacak. Ona göre artık Bilemiyorum ama bence buradayım. Olsun yani bana çıkma ya da çık dediği an çıkarım. Yoksa kendi isteğimle ben çıkmayacağım tabii ki. Bebişlerimin, benim sağlığım daha önemli. Hadi o zaman ben ultrasona gidiyorum.
Şimdi arkadaşlar ee, şeye girdim, kontrole gittim. Şu pamuk burada kalmış. Damar yolu açtılar tekrardan. Dört güne bir açıyorlar. Şuradaki en kalınıymış. Bakar mısınız elime? Nasıl delik ve mor. Şimdi ben ultrasona girdim. Ee, bebeklerin hareketleri, suları, işte eşleri falan gayet iyi. Bizim biliyorsunuz ikiz olduğu için zaten ikiz e, gebelikler riskli oluyor. Sağdaki bebiş biraz küçüktü e, sola göre. Sağdaki bebişin bu hafta kan e, akışında bir sıkıntı olmuş, yani yavaşlamış. Kan akışında yavaşlık var dedi. Yavaşlama var dedi. İşte bunun için birazcık daha kontrol altındasın dedi. Ne kadar daha giderse işte böyle bir hafta mı iki hafta mı artık ne kadar durursa karnımda o kadar iyi. İşte günde dört kere N S T'ye bağlanacağım. İnşallah böyle e, her şey yolunda gider. Sağlıklı bir şekilde kucağıma alırım. E, kan akışı, kan akımında e, sorun yaşayan gebeler var mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Bunun için sola yatmayı öneriyorlar. Ama ben zaten gebeliğimin başından beri sol tarafıma yatıyorum. Kan sulandırıcı iğne kullanıyorum ama belirli haftadan sonra zaten bu çıkıyormuş. Bakalım, az bir süremiz kaldı zaten. Biraz moralim bozuldu ama yapacak bir şey yok. Onlar sağlıklı da olsun. Ben başka bir şey istemiyorum. Şu anda birazcık uyuyup dinleneceğim. Ee, birazdan da yemeğim gelir zaten. Bakalım ne gelecek.
Yemek geldi. Pilav. Bu öğle yemeği. Çorba. Sebze çorbası herhalde. Burada da kuru fasulye var. Ekmek. Turşu.
Şimdi N S T'ye bağlandım tekrardan. Sabah sancım yoktu, gayet iyiydi. Ama şimdi birazcık sancım çıktı. Böyle ara ara sancım çıkıyor. Serum bağladılar. Bakalım bu serumla durur mu bilemiyorum. Bir de damarlarım o kadar ince ki böyle hemen pıhtılaşıyor. Damar, damar yolum tıkanıyor. Zar zor açtılar yani. Şu anda sancım elli beşe falan çıktı. Çıkıyor bakalım da neyse.
Günaydın. Bugün hastanemin altıncı günündeyim. altı gündür hastanedeyim. Tam tamına otuz iki hafta olduk bugün. Ee, İkizler biraz sabırsız herhalde. Böyle her gün her gün bir şey olacak diye korkuyorum ama bu gece çok şükür rahat geçti. N S T'de sancılarım falan çıkmadı. Şimdi vizit gezdi doktorum. Ee, kontrole devam dedi. Muhtemelen birkaç gün daha böyle iyi giderse taburcu eder beni <laughs> diye düşünüyorum. Ama, e, ne olacağı da belli olmaz tabii ki. Çünkü bebeğin tekinin kan akışı azalmış birazcık. Ama şu anda sıkıntı yok. Ee, bugün de buradayım yani. Hastane vloglarıyla devam bakalım. Günaydın herkese. Bugün tam bir hafta oldu hastanede kalalı. Ee, otuz iki artı bir olduk. Şimdi vizit gezdi doktorum. Birazdan ultrasona alacak beni. Kan akışlarına bakacak. Biliyorsunuz ikiz olduğu için bebeğin tekinin, e, sağ bebekte kan akışının zayıfladığını söylemişti. O da zaten belirli haftalardan sonra ikizlerde görülüyormuş. Kan sulandırıcı iğne kullanıyorum ama bakalım bu saatten sonra yapacak bir şey yok dedi. E, bir kontrol edecekler. Bakalım inşallah taburcu edecek mi bilmiyorum. İyiyim dedim. Ağrım sızım yok. N T S'lerde çok iyi geçti. Sancılar çıkmadı. Ee, umarım her şey iyi olur. Bebişler ne zaman gelecek sabırsızlıkla bekliyorum. Sizi haberdar edeceğim. Hemen gidip geliyorum.
Ultrasona girdim geldim hemen. Ee, doktor dedi ki yine aynı. Sağ bebekte maalesef kan akışı zayıflamış. Bu ikizlerde görülüyormuş zaten. Ee, şu anda yapabileceğimiz bir şey yok dedi. Taburcu olmuyorum. <laughs> Taburculuk yok. Onu bir kafamdan sileyim. Artık, e, doğumu planlayacağız. Bakalım hangi hafta hangi gün doğum olacak. O konuşulacak. Ona göre doğuma alınacağım. Çünkü bebekleri de belirli bir haftadan sonra riske atmış oluyormuşuz. Bakalım hakkımızda hayırlısı, sağlıkla gelsinler.
Günaydın. Bugün otuz iki artı iki olduk. sekiz gündür hastanedeyim. sekizinci günüm bugün. Ee, vizit gezdi doktorum, yine kontrole devam dedi. N T S'lerim de güzel çıktı. Sancılarım yok. Sadece bir bebeğin kan akışı zayıfladığı için gözetim altında duracakmışım. Ee, artık planlı bir sezaryen doğum bekleniyor. Ama bana gün söylemediler şu anda. Ee, şu cumartesi pazarı da atlatırsak inşallah, birkaç günde atlatırsak hafta içi muhtemelen alırlar diye düşünüyorum. Videomu burada sonlandırıyorum artık. Ee, doğum vlogu gelecek mi diye sorarsanız doğuma girmeden de size video çekeceğim inşallah. O panikle, heyecanla unutur muyum bilmiyorum ama, e, bu videom çok uzun oldu çünkü. Ama hepsini böyle tek tek size aktarmış oldum. Ee, abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Like'larınızı da bekliyorum. Doğum vlogum geldiğinde paylaşacağım inşallah. Hoşça kalın.